Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle üç renkten oluşan bir tülbentim var. Çiçekleri üç renk ve yeşil ipim. Ee, alt kısmını ben yeşil iple tercih edeceğim. Çünkü yeşil yoğunlukta var arkadaşlar. Ee, isteyen tabi tercihe göre siyah ipinizle de yapabilirsiniz. Kenar kısımlarının üstüne üç renkten de yapabilirsiniz. Yeşili çok fazla sevmeyen arkadaşlarımız da oluyor. Çünkü yaptığım siparişlerden biliyorum. Yeşili istemeyip de tülbentin renginde dönüyor, e, döndüm e, şeysini, tığ battısını arkadaşlar. Sonra üstüne de üç renkten oluşan modeller kuruyordum. Tülbentimin markasını soran arkadaşlarımız Cenk marka arkadaşlar. Şöyle bunları daha önce yapmıştım. Onu da göstereyim videoda gözükmüşken. Bunun e, yapımı arkadaşlar var kanalımda. Bu benim kendi tasarımımdı. Gerçekten çok güzel ve bu modelden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kenarına başlayacağım. Alt kısmını şöyle şu şekilde yapacağım. Biraz benziyor ama daha değişik arkadaşlar o modele bakın. Alt kısmı şöyle şu yaprak kısımları aynı gibi. Ama farklı model kuracağız. İnşallah hoşunuza gider. Şöyle arkadaşlar herhangi bir tığ battısına ipimizi sabitliyoruz. İki kere tığıma doladım. Bir tığ battısı bırakıp arkadaşlar şöyle bir, iki, bir saniye. Şöyle tekrardan başlayayım. Bir kere tığıma doladım, iki kere tığıma doladım. Bir tığ battı bıraktım. İkinci tığ battımın arasına bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen girdim yuvamın içine. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde. Hemen taban kısmına sabitliyorum. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört sabitledim. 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 Şimdi arkadaşlar burada beş tane yaptım. Bu işlemi taban kısmına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. iki kere tığıma doluyorum yine aynı yere. Bir kere atlayıp yani iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen buraya girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Aynı yuvama girdim. dört zincir çektim. Aynı yuvama girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvama girdim. Bu işlemi beş kez tekrarlıyoruz. Taban kısmına batıyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altıncıda iki kere tığıma doladım. Bir sonraki yere girdim. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. dört zincir çekiyorum. Girdim. dört zincir çekiyorum. Girdim. iki kere pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımda sekiz tane iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Arkadaki arkaya dönüp bir önceki şu yaptığımız pırpırlarımızın beş taneydi. Onun dördüncüsüne arkadaşlar şöyle alıyorum. Pardon, dördüncüsüne değil, üçüncüsüne batıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektim. Hemen yuvamın içine girdim. bir, iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tepe kısmına battım. Bir iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine iki, iki, iki çıkarttım. beş zincir çektim. Hemen trabzanımın başına tekrar pırpırımı yaptım. iki zincir çektim. Burada bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. beş zincir çekiyorum. Şu şekilde tepeye battım. üç kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, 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 iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kamerayı düzelteyim. Şu şekilde tepe kısmına girdim. üç kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi dört kere tığıma doluyorum. Şu şekilde yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş batıyorum. Yuvamın içinden iki, üç, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğne yaptım. Taban kısmına sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sabitledim. Burada iki zincir çekiyorum. Bakın dipteki yaptığım yuvanın içine tekrar giriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar girdim. bir, iki, üç, dört.
Tekrar girdim. iki tane de pırpır yapıyoruz bu işlemleri yaptıktan sonra taban kısmına sabitliyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum bu kısımda. bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört zincir çektim, girdim. bir, iki, üç, dört giriyorum. beş tane burada buraya pırpırımı yapıyorum. Hızlı geçiyorum arkadaşlar bu kısmı. Pardon. E, tığ battısını iki zincirle tığladım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar unutmadan. iki, dört, bir, iki, üç, dört sabitledim. Şöyle ipimi kopardım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle alt kısmı bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle şu rengimi alacağım ben. Diğer rengimi almayayım. Bu daha açık gözüküyor. Şöyle ipimi sabitleyerek başlıyorum tığımı. Şimdi bu kısımda on tane zincir çektiğimiz yere ipimi sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş sabitledim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş sabitledim. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on geriye dönüyorum. Şu baştaki yaptığım pırpırlarımın başına batıyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi bir, iki zincir çektim. Sizin yaptığım on tane zincirimin içine küçük pırpırlar yapıyorum iki zincirli. iki, üç, şöyle arkadaşlar üç. Kamerayı sabitleyelim. üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz, şöyle on. on tane pırpırımı yaptım. Taban kısmına o yeşil ipimin olduğu yere de ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Şimdi arada iki zincir çekip de şöyle yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane pırpırımı yaptım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zincirimi çektim. Şöyle başlangıçtaki yere giriyorum. Şu şekilde. bir, iki zincir çektim. Batıyorum. bir, iki, üç, şöyle dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz, şöyle on. on tane pırpırımı yaptım. Taban kısmına sabitliyorum yeşil ipimi ve ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Ben diğer rengimi de yapıp geliyorum arkadaşlar. Ondan sonra sizlere gösterelim. Ve arkadaşlar bitirdiğim, bakın şu şekilde çiçeklerine uygun bir şekilde yaptım üst kısmını. Şöyle çimenimiz çok farklı. Üst kısmı da farklı çimen arayanlar için ben de bence çok güzel bir model arkadaşlar. Renkten dolayı kusura bakmayın. Çünkü rengi ışıktan dolayı çok kötü çıkıyor. Şöyle daha net çıkıyor sanki. Bakın şöyle gösterelim sizlere. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Daha net belli oluyor şu şekilde. Siyah olduğu için en ufak bir tozda arkadaşlar. Tülbentimiz sanki çok aşırı tozlu gibi gözüküyor. Siyah tülbentlerde mutlaka bu sorunu herkes yaşıyor arkadaşlar. Çimenimiz çok farklı. Üst kısmında bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet çok güzel, çok şık bir model oluyor. Işıktan dolayı bakın çok parlıyor. Şöyle göstereyim. İsterseniz aralıklarını daha, daha da açabilirsiniz arkadaşlar. Biz dört tane aralık, ben dört tane aralık tercih ettim. Zevke kalmış, beş altı tane de yapabilirsiniz ama bence ideal gibi. Çünkü modelimiz fazla büyük olmadığı için o yüzden araları çok fazla aşırı geniş tutmaya gerek yok derim. Zevk meselesi yine sizlere kalmış. İsteyen bu şekilde ya da isteyen daha aralıklı bir şekilde tercih edebilir arkadaşlar. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yap kısmından yorumunuzu yaparsanız çok sevinirim. Farklı bir model olabilirdi. Bunun e, görüşleri açayım arkadaşlar. Bu şekilde kesinlikle kimseyi yadırgamam, şu şekilde olabilirdi falan filan diyen arkadaşlarımız için kesinlikle sözlerini dinleyip farklı bir modellerde de onları söylediklerini de yaparım arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan ulaşabilirsiniz. İnşallah ben sizlere bu modelimi anlatabilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.